Orada bir köy var uzakta. O köy bizim köyümüzdür. Ahmet Kutsi Tecer'in bu mısralarını hatırlayacaksınız. İşte Sivas'ta bir köy muhtarı. Mısralardaki o köyle ilgili ilginç bir iddia ortaya attı. İzliyoruz. Orada var uzakta. Şimdi dersimiz müzik. Hazır mısınız çocuklar? Hazırız. Hadi bakalım. Hazırlarım. burası yani Çelebiler Köyü. Duyulmayan ses, çıkılmayan dağ, varılmayan yol hepsi o köydeydi. Şarkısı dilden dile söylendi. Öğleden sonra kırda ders yapacağız. Öğretmenim bugün müzik dersi yapacak mıyız? La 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 la, la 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 Ahmet Kusri Tecer işte köyümüze pikniğe geliyor. Akşam olup da ışıklar yanınca ilham alıyor ve bu orada bir köy var uzakta şiirini orada yazıyor. Ahmet Kutsi Tecer'in 1927'de yazdığı şiir bestelenmiş, filmlere konu olmuş, hafızalarda yer etmişti. <laughs> Bazı kaynaklarda o köyün Erzincan'daki Apçağ köyü olduğu yazsa da Sivas'ın Çelebiler köyü sakinleri şiire sahip çıktı. Köylü çocuğu olduğu için köyü de uzaktan görünce köy hasretiyle oradan da ilham geliyor işte. Çelebiler halkı şiirin Ahmet Kutsi Tecer'in köylerinde öğretmenlik yaptığı yıllarda yazıldığını iddia ediyor. Hatta bir anıt dikerek bunu cümle aleme ilan etmek istiyor.